Ve Euro iki bin yirmi dört elemelerinde ilk maçta A milli takım deplasmanda Ermenistan'ı bir sıfırda geri düştüğü maçta iki bir mağlup etti ve üstüne düşeni yaptı diyebiliriz. Skor olarak üç puanla başlıyoruz. Hemen rakip takımın ilk on birlerini oradan oyuna geçelim. Ermenistan net bir beş dört bir. Beşli savunmanın önünde Ivu ve Spersiyan'la beraber solda Zelaryan, ön, sağda Barsegyan ve en önde Briasko ile başladılar. Diğer tarafta Türkiye'de Stefan Kuntz. Biz de aslında beşli ama biz biraz daha üçlü, biz daha hücuma yatkın oynadığımız için üçlü gibi gözüktük sahada. Üçlü savunmanın solunda Ferdi, sağında Onur Bulut, önlerinde Hakan'la Orkun'la beraber en önde Cenk, Enes ve Cengiz görev yaptılar. Şimdi abi hem bu maç gösterdi ki hem de Türk milli takım tarihine bakın. Bizim çok iyi kadrolarımızın olduğu dönemlerde var. Kötü kadroların olduğu dönemlerde vardır mutlaka. Abi bu gruptan yani Ermenistan, Galler, Letonya ve Hırvatistan'la beraber Türkiye bizim diğer dört takıma karşı oynayacağımız bütün maçlar zor geçecek. Bizim kolay maçımız yok abi. Bugün de benim için hiç sürpriz olmayacak şekilde başladı maç. Ve bitti. Şimdi bu gruptaki takımlar, şimdi Hırvatistan zaten büyük takım yani. Ama Galler, Ermenistan ve Letonya maçları, Letonya zaten tarihi belalı yani bize. Asıl nokta oyun konusunda şu abi. Bu takımların yetenek seviyesi, bireysel oyuncu kalitesi, toplam bütün oyun kalitesi, hücum kalitesi, bireysel oyuncu yetenek tavanı, kilit açabilecek oyuncu sayısı, bunlar bütün ofansif etkin rollerde bizim gerimizdeler. O kesin yani. Kulübeden Kerem girdi, gol attı. Kulübeden Salih Özcan giriyor oyuna. Bugün Bundesliga liderinde oynuyor Salih Özcan. Hani bilmeyen varsa abi. Ama abi bu takımlar hem bizim A milli takımımızın hem de aslında Süper Lig'deki kulüp takımlarımızın en zorlandığı takım tipleri. Hem Galler hem Letonya hem Ermenistan. Yani biz beş takımlı bir gruptayız. Bizim grubumuzda işte Cebeli Tarık, San Marino en aşağı pottan bir takım gelmedi. Ama bu takımlar tamamen kapanan acayip bir temas. Ya bugün Enes Ünal muhtemelen İspanya Ligi'nde beş altı haftada yedi haftada falan yapılacak faulü tek maçta yaptılar Enes'e. Şimdi Hakan top alıyor, döndürmüyorlar. Biz çok net bir şekilde oyuna topla başladık. Topla oynamaya çalışarak başladık. Abi tamamen bir fiziksel temas, pres, hatta presten veya temastan da öte tamamen faule döndürdüler bir yerden sonra işi. Ve hiçbir şekilde sırtı dönek ve hiçbir şekilde özellikle sırtı dönük top alan geriye mesela Cengiz geliyor burada topla buluşuyor. Asla döndürmek yok. Dönüyorsa faul. Dönmüyorsa döndürmemeye kadar temas, baskı, baskı, nefes ensede yani. Ve beş dört bir, net bir beş dört bir, net bir otobüs. Acayip taktiksel sadakati yüksek bir alan savunması. Bütün fokus bu. Tamamen Türkiye'ye pozisyon vermeyelim temelli bir A plan. Ve bu bizi bozar abi. A milli takımda da bozuyor, Süper Lig takımlarımızı da bozuyor. Çünkü bizim Hiçbir zaman için biz topa sahip olma oyunu ekolü taşıyan bir ülke olmadık. Ne kadar yetenekli, kaliteli oyuncularımız olursa olsun. Yani biz top yaparak iyi savunma yapan bir takımı açamıyoruz. Açamıyoruz. Hiçbir hoca tarihinde Türk milli takımı bu şekilde oynamadı. O zaman iş bireysel yeteneğe kalıyor. Burada da bu takımda bu tip kapalı savunmayı açmasını topla, çalımla mesela bir pasla, bir savunma arkası koşuyla vesaire bekleyebileceğin oyuncular belli. Biz şutla açtık. Yani ya şut atacaksınız ya da acayip bir bireysel yetenek çözecek. Bu savunmaları açamazsın. Başka türlü yani İspanya değilsen, Brezilya değilsen, Arjantin falan değilsen çok acayip bireysel yeteneklerle iki kişiyi çalımlayıp savunma hattını çalımla kıramıyorsan abi ya şutla açacaksın ya da çok acayip bir topa sahip olma oyunun olacak. Şimdi çok acayip bir topa sahip olma oyunumuz var mı? Yok. Yani Kuntz bunun için üçlü kullanıyor. Ben bir önceki yayında bunu demiştim. Üçlü başlayacak. Çok emindim bundan. Hakikaten de üçlü başladı. Merih, Çağlar ve Ozan Kabak mantıksız değil. Abdülkerim olsa Çağlar yerinde Abdülkerim oynayacaktı. Ferdi sol bek. Ben Ferdi sol bek oynar, sağda Onur oynar ya da Ferdi sağda oynar, Eren solda oynar diyordum. Onda da başka seçeneği yok çünkü. E, merkezde Hakan Orkun kesindi. Merkezi neden ikili tutuyor? Bak merkezi ikili tutmak bence de yanlış. Hakan'la Orkun'u tamamen top yönlendirmesi gereken, toplu oyunda senden bir şeyler beklemen gereken oyuncuları topsuz oyunda yordun. Temasa maruz bıraktın. Etkisiz bıraktın onları. Çünkü Hakan top alıyor. Mesela geliyor Hakan top alıyor. Abi hemen geliyorlar. İvo geliyor Barsegyan pas açısına, Spertsyan pas açısına. Burada da bir, bir Riasco geliyor. Stoperlere kadar aşırı basmadılar. Özellikle Merih'e. Şimdi Çağlar'la Ozan topla çıkıyorlar. O yüzden onların koridorlarında mutlaka bir karşılama görüyorsunuz. Ama Merih'e kadar çok çıkmadılar abi. Merih'e çıkmaktansa Briasco en öndeki santrfor, Hakan'ın, Orkun'un, hatta Cengiz'in ve buralara kadar gelip top alması pozisyonunda durdu. Üçlü savunma. Üçlü savunmanın temeli hakikaten topa sahip olmaya dayanır. Bu tip takımlara karşı, özellikle basacak, pres yapacak takımlara karşı arkada bir tane daha fazladan pas opsiyonu kurarsınız ve top yaparak isabetli bir şekilde topla oynamak isteyen yetenekli oyuncularınızı kullanmak istersiniz. Temeli budur yani. Ama biz bunu yapamadık çünkü milli takımımızın yok abi öyle bir oyunu. Yani Kuntz'a daha üçlüyü oturtamadık. Bugün çok problemli bir oyun var Kuntz için. Ha, ilk maçtan istifa, şu gitsin, bu gitsin. Kerem niye on birde değil, o niye bu? Abi daha, daha bir, bir bismillah da da. Daha bir bismillah yani. Ya daha, <laughs> daha ilk maç, maçı kazandık, tamam, skoru aldık. Üçlüde ısrar eder ve hala bu oyunu oturtamaz. Oturtamadığı ve iyi gitmeyen bir oyunda iki üç maç sonrasında da ısrar eder ve kötü sonuçlar gelmeye başlarsa o zaman Kuntz eleştirilir. Adam bir şey deniyor abi. Bu bir üçlü savunma denemesi. Biz üçlü savunmayı en son ne zaman oynadık? Fatih Hoca bir İzlanda'da üçlü başladı. Üçlük yaptı İzlanda bizi işte. O yüzden hazır olduğumuz, bildiğimiz bir oyun değil. Kuntz bir şeyler deniyor. Eldeki malzemeden bunu çıkabileceğini düşünüyor. Ben de diyorum ki üçlü bile oynayacaksak biz Merkez orta saha problem yaşar. Veya stoperlerin çok ciddi bir şekilde öne yakın oynaması lazım. Bunun Fenerbahçe'den örneği bak. Vitor Pereira dönemi Kim Min-jae'nin kullanımı. Bir numaralı örneğidir abi bunu. Fenerbahçe'de ikili merkez oynuyordu. Daha tempolu işte Crespo'yla falan oynuyordu. Onlar bile alanı kapatamıyorlardı ama ikili merkez orta saha ikilisi diyelim Hakan'la Orkun böyle mi? Merih de burada olacak abi. Ya da Ozan buraya yakın oynayacak. Merih biraz daha geride diyelim. Çağlar böyle oynayacaklar. Bunların arkalarında bıraktıkları minik boşluğu da siz dolduracaksınız. Savunma öne çıkarak oynayacak. Savunma geri kaçıyor. Beklerle beraber tabii. E, ön tarafta bir yere kadar geri geliyor. O zaman elli altmış metreye Hakan'la Orkun kontrol edemezler. Bir, bu takım birbirine yakın, yakın oynayacak. Bu mutlak. Yani bu kaçınılmaz bir şey abi. Yakın oynayacak birbirine bu takım. Savunma hattı devamlı orta sahaya yakın oynayacak ki merkezde ikili kalıp eksik kalmasın Hakan'la Orkun gereksiz efor harcamasınlar. Arkası üçlü. Üç tane merkez oyuncu var. Stoper var abi. Siz süpüreceksiniz bunların fiziksel yükünü de siz süpüreceksiniz. Bunun için de savunmayı öne çıkaracaksın gerekirse. Bazı pozisyonlarda offside taktiği bile denenebilir. Riskli ama yapılabilir yani. İmkansız bir şey değil. Orta sahadaki oyun yükünü biraz alacaksın. Enerji tarafını alacaksın Hakan'la Orkun'dan. Bunu Hakan'la Orkun'u hücuma bırakacaksın. Yoksa bunları döndürmezler. Galler de döndürmeyecek. Hakan topu alacak. Arkadan gelecek G- Galli oyuncu basacak. Letonyalı basacak abi. Hırvatlar zaten topla da oynayacaklar. O ayrı. O başka bir maç. O maçta ben olsam beş üç iki ya da hani üçlü savunmadan da ziyade net bir dört iki üç bir ile falan başlarım. dört üç üç hatta. Arkaya bir İsmail atarım mesela. Kovala derim, faul yap derim yani. O maçlar öyle maçlar. Milli maçlar biraz daha taktikten ziyade basit çözüm maçıdır yani. O yüzden Cenk'in on bir başlamasındaki sebep de bence şu. Bunlar fizikle boğuşacak diye düşündü hoca. Ve Cenk de fizikle dövüşebilir. Enes merkeze geldiğinde bağlantı olarak geliyor ya Enes. Enes'i temastan kurtarmak için de Cenk'i istemiş olabilir. Yani Enes merkeze gelir. Cenk de burada diğer stoperle başa baş kalır. Temasta kalır. Cengiz de tehdit. Enes'i buradan rahat döndürebiliriz. En azından birebir eşleşir gibi düşündüm ama Enes'e her pozisyonda faul yaptılar. Her pozisyonda indirdiler abi Enes'i. Hakikaten nefes aldırmadılar diyebiliriz ve biz maçın başında geriye düştük. Çok hiç yani sürpriz bir şey değil. Yani çok net Çağlar'ın bölgesine atılan bir top. Çağlar'ın bu seviyede, Ermenistan seviyesinde de bölgesini boşaltıp arkasını boş bırakacak kadar manasız bir savunma giriş çıkışı yapmaması lazım. Çok rahat öne çektiler. Hakan merkezdeki oyuncuyu kovalamadı. Top ortaya çevrildi ve Ozan Kabak kendi kalesine attı. Ozan vurması arkadan gelen vuruyor zaten. O çok önemli değil. Pozisyonun hazırlanış şekli önemli. Çağlar burada bir öne çıktı abi. Galiba ya Barseghyan'ın ya Briasco'nun üstüne çıktı. Merkezden ekstra oyuncu soktular. Galiba Spersiyan'dı. Buraya da Bek falan da gelmişti. Çağlar bir çıktı. Bu ara boşaldı ya. Direkt bir koşu. Kim attığını hatırlamıyorum şimdi. Briasco diyelim. Hakan'ın kovalaması gereken oyuncu kovalayamadı, geç kaldı. Ortaya çevirdi, gol. Zaten bütün oyun yapısı sertlikle, temasla, iç sahadaki coşku atmosferiyle seni durdurmak üzerine plan yapan bir takıma çok net bir topa sahip oyunun olmadan pasla bu baskıyı kıramayacak olduğun halde bir de geri düşüyorsun. Felaket senaryosu abi. Ya korkunç bir gün bitebilirdi bugün. Biz mağlup olabilirdik Ermenistan'a. Ama Orkun çıktı ve maçı çözdü. Maçı Orkun'un golü bizi bize döndürdü abi. Ya bu tip maçlarda oyunu almak falan, skoru bulacaksın abi bir şekilde. Yoksa imkansız maçın içine dahil olman. Döndü, yani hiçbir şekilde izin vermiyorlar çünkü. Hemen temas sağlıyorlar ve senden fizik olarak güçlüler. Çünkü senin asıl ağırlık vermen gereken taraf fizik güç değil. Sen daha iyi, daha kaliteli, daha teknik bir takımsın ama Orkun'un, ya biz hakikaten bireysel olarak hani Çağlar bu sene çok maç oynamıyor. İşte belki Onur Bulut'un burada oynaması sürpriz olmuş olabilir. Bir de belki Cenk'in yerine Kerem diyebiliriz ama atıyorum Çağlar'ın yerine Abdülkerim oynasın. İşte Onur Bulut'un yerine Ferdi'yi sağa alalım. Solda gerçi hani o da alternatif bek de yok. Belki Eren Elmalı oynar. O da iyi bir sezon geçirmiyor. En önde Cenk'in yerine de diyelim Kerem oynadı. Abi bu çok iyi bir takım. Bireysel olarak oyuncularımız Avrupa standartlarının üzerinde formda. Bunu kabul edelim abi. Hepsi çok formdalar. Çoğu. yüzde sekseni. Ve Orkun yapması gerektiği gibi bir iç merkez orta sahadan geldi. Buradan nefis bir gol attı. Üstelik savunma yerleşikken yani çalımla vesaire çözemiyorduk. Şutla çözdük. Ya şut, duran top veya çalım. Başka türlü açamıyorsunuz. Biz İspanya değiliz abi. Bir daha söylüyorum. Pasla çözemiyoruz rakibi. Kapanan rakibi. Ardından kırk altıda iki hamle birden geldi Kuntz'tan. Ya çok beklenen, çok hani aslında gö- göstere göstere olan iki hamleyi yaptı bence. Ben Merih, ben Çağlar çıkar diyordum. Merih'i çıkardı hoca. Bilmiyorum bir sakatlığı mı var. Kerem girdi ve Salih oyuna girdi. Hakan net bir regista rolüne geldi biraz daha. Salih ile Orkun bir tık daha öne yakın oynadılar. Bu çok önemli de değil. Zaten oyuncu da devamlı değiştiler. O oraya geçti, o oraya geçti, o oraya geçti. Ama Orkun, Salih, Hakan demek bir tane daha önde pas opsiyonu. Çünkü bu sefer maçın başında savunmayı öne çıkaran Ermenistan bir bir olduğu için ve ivme bize döndüğü için biz de kenardan hem Kerem hem Salih hamlesiyle oyunu daha da öne çıkaracağımızı fark ettikleri için buralarda yaptıkları savunmayı şuraya çektiler abi. O zaman da hani rakip önde basıyorsa arkada bir fazla olsan fazladan bir pas opsiyonuyla o baskıdan çıkıyorsun ya. Rakip geri çekildiğinde de merkezde bir fazla olman lazım. Bak önde demiyorum. Çünkü ön kalabalık. Burada gene beşli, önde de iki tane, yedi tane oyuncu var. Orta sahada bir fazla olmam. O yüzden Kuntz'un başlangıç fikri de doğru. Bak fikir doğru. Performans çok kötü. Hiç hazırlanmamış, hazırlanmamış. Ama fikir doğru.
Önde basarak başlayacaklar için arkada bir fazla olup top yapalım. İkinci yarıda da bu, biz birbiri bulduk. Bunlar geri çekilecekler. O zaman merkezde bir fazla olup topu tutalım rakip yarı sahada. Rakip otuz otuz beş metrede fikri gene doğru. Burada da Kerem'i artık ilk on birde oynar abi Kerem. Ya bu takımda çok üzerine bunlar çok düşünülecek konular değil. Kerem bu takımda on bir oynar. Beklerden çok bir şey bulamadın. Ferdi topu tuttu, Onur top taşıdı ama yani çok ekstra bir üretkenlik almadık. Enes'i çok iyi durdurdular. Cengiz kötüydü. Hakikaten kötü ötülerinden biriydi maçın. Cengiz'den beklenti fazla çünkü. Hakan eh idare eder. O, Orkun iyiydi. Kerem iyiydi oyuna girdikten sonra ben Salih'i de beğendim abi. Ee, Ozan Kabak, Çağlar. Milli takım performansları, standartları her zaman belli bir seviyenin üzerinde olan oyuncular bunlar. Bu arada Ermenistan'da da ilk yarıda Voskanyan'ın yerine oyuna giren Mkhitaryan ikinci yarıda sakatlanıp çıktı. Yerine Bayramyan dahil oldu. O şekilde bir dizilişle devam ettiler onlar da ve Kerem'in attığı gol. Bir kere daha söyleyeyim. Kerem'in A milli takım kadrosunda da Galatasaray kadrosunda da muadili olmayan bir özelliği var. Kısa uzun mesafe fark etmez. Ani patlayarak savunma arkasına topsuz, topu istemeden yaptığı koşular. Bunun milli takımda da muadili yok. Asla. Çünkü Cengiz top istiyor. Cengiz istiyor topu. O taraftaki belki Abdülkadir Ömür top istiyor. Barış Alper Kerem kadar verimli yapamıyor bunu. Ya, yapacak durumda değil. Ke- başka da kenar oyuncumuz yok abi. O yüzden Kerem'in bu özelliği, topsuz koşu özelliği, kısa mesafe patlayıp savunmaya geçebilme özelliği çok kritik. Ve nefis bir ikili oyun. Kerem'in de çok iyi son vuruş. Enes'in harika bir oyun zekası hakikaten. Hemen koydu başladı yani, beklemedi vesaire. Ve Kerem attı koşuyu, golü de bulduk. iki bir öne geçtikten sonra topu önde tutamama problemi var. Bunun oyuncu yapısıyla ilgisi var. Kerem'in bu problemi var işte. Kerem burada da dezavantaj yazıyor. Çünkü topu tutmuyor yanında Kerem. Hep gitmek istiyor. Cengiz kötüydü. Enes'i de artık bir yerden sonra yoruldu. Dövmeye başladılar fizikle. Biz topu tutamamaya başladık. Burada hem maçın başındaki fikir o üçlü savunma öndeki baskıyla bir fazla olup çıkarız. Hem rakip geri yaslanınca bu sefer orta sahayı bir fazla yapalım, top yaparız fikirleri doğru olsa da topa sahip olamıyoruz abi. Bunun antrenmanlarda çalışılması lazım. Bir tek bunu çalışırım ben o zaman. Onun dışında bu takımın bir eksiği yok. Topa sahip olma oyunu. Biraz pas çalışacaksınız abi. Yerleşimce bu takımda bu oyuncuların hepsi yüksek seviye. Bak mükemmel modern bir merkez orta saha bu. Salih, Orkun, Hakan. Mükemmel modern bir merkez orta saha. Bunun üzerine biraz topa sahip olma oyunu çalışacağız abi. Biraz top bizde kalacak. Skoru aldığımız maçlarda bu grupta bizim skoru tutmamız da gerekecek. Çünkü bu maçlarda biz hep bu senaryoda maçları izleyeceğiz. Bak çok net söylüyorum ha. Bu gruptaki bütün maçlar bugünkü gibi geçecek. Biz Letonya'ya çıkıp altı yedi tane atmayacağız diyormuşum ve atıyormuşuz. Ama ayrı ama hani Galler maçı zor maç abi. Tekme tokat oynuyor bu takımlara. Ermenistan da öyleydi. Seni döverler bunlar fizik olarak yani. Orkun'la Ferdi çıktı. Eren ve İsmail girdi. İki tane de dinamik skoru alınca da iki tane de dinamik attı oyuna Stefan Kuntz. Bu hamle de doğru. İki tane de hani artık biraz da fizikle adam kovalayacak adam attı. Sonra iki hamle birden geldi. Zelaryan'la Briasco'yu kenara aldı. Ermenistan, Adamyan ve Biçakçıyan oyuna dahil oldular. Bizde de son hamle Enes Ünal, Umut Nayır hamlesiydi bu da. Yani biraz daha Umut önünde top tutabilir hamlesiydi ki Enes'e göre bazı maçlarda Umut'u da dakika dakika değerlendirebilir. Stefan Kuntz oyun olarak net eleştirecek noktalar var ama temelde bir şeyi eleştirebiliriz. Toplu oyun, topa sahip olma oyunu şart. Bu takımın topla daha fazla oynayabilmesi lazım. Topla bu seviye çok net blok savunmaları açabilmesi lazım. Bunun malzeme de var çünkü elde. Bu sefer bir şey de yok. Yani Kuntz'un kaçarı da yok. Şeyi de yok. Bahanesi de yok. Mutlak suretle bu tip savunmaları açabilecek bir yapı bizi bu gruptan lider bile çıkartır. Topa sahip merkezde de savunmadan topla çıkarken de doğru bir pas oyunu yapısını oturtmak zorunda Stefan Kuntz. Onun dışında bizim klasik geleneksel bu gruptaki bütün takımlara karşı biz zorlanırız zaten. Ee, bireysel performansların yerinde olması lazım. Cengiz'in mutlaka biraz daha beklenenin üstüne çıkması lazım. Cengiz özelinde diyebiliriz. Onun dışında abi üçlü dener, dörtlü dener. Üçlü savunmayı oturtma çabası var. Birkaç maç daha dener ama yanlışta ısrar ederse Kuntz da eleştiriden kaçamaz. Zaten medya bekliyor yani. Fatih Hoca falan boşta, Sergen Hoca boşta. Onları, onları <laughs> muhabirler onları iteklemeyi bekliyor zaten. Diyelim, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın. Discord sunucusuna da dahil olmayı unutmayın. Açıklamaya atıyorum her linki. Hadi.